Merhaba arkadaşlar. Her geçen gün bu kademeli emeklilik hakkında yeni haberler gelmeye devam ediyor. Biliyorsunuz aslında 1-2 gündür özellikle Çalışma Bakanı Sayın Vedat Işıkhan'ın yaptığı açıklama emeklilik için, emekli maaşları için, emeklilerin refahı için yaptığı açıklama bu kademeli emeklilik sisteminde acaba yeni bir çalışma mı var? Bunun aslında bazı ayak sesleri geliyor gibi. Bugün de yine büyük medyalarda, haberlerde, televizyonlarda, gazetelerde bu kademeli emeklilik hakkında bazı açıklamalar, bazı yeni duyumlar ortaya çıktı. Hani EYT, erken emeklilik, EYT durumunu kaçıranlar kademeli emeklilikte 45-52 yaş aralığında çalışanlar emeklilik hakkına kazanabilecek deniyor. Özellikle 99 yılından sonra işe başlayan kişiler hani kademe kademe, eğer primi eksikse primi kadar, eğer yılı eksikse yılı kadar kademeli bir emeklilik sistemine gireceği söyleniyor. Bakın sistem nasıl işlenecek açıklamasında yaş ve prim gün şartını belirli bir aralığa çekilmesi öngörülüyor diyor. İlk taslağa göre 45-52 yaş arasındaki çalışanlar belirlenen prim gün şartlarını tamamladıkları takdirde emekli olabilecekler diyor. Ayrıca erken emekli olmak isteyenler için ek prim ödeme imkanı sunulacak diyor. Yani prim eksiğiniz varsa ek prim ödeme imkanı sunulacak. Belki banka kredisiyle ödeyebilirsiniz yani bunları. Bunun için de bir düzenleme gelebilir. Hem emeklilik yaşı erkene çekilecek hem de prim ödeyenler maaşını arttırabilecek. Ek prim ödeyenler maaşını arttırabilecek. Yani ben şunu anlıyorum burada. Belki önümüzdeki seçim öncesinde hükümet çıkıp şey diyecek işte. 99 yılından sonra işe girenler, örneğin 2002 yılında işe girenler normalde işte 60 yaşında emekli olacaksa işte 2000 ile 2008 arasında işe girenler, örnek veriyorum, 7 yıl erkene çekilecek. Mesela 2002'de işe girdiyseniz 5 yıl erkene çekilecek emekliniz, 60 değil de 55. Ya da 99'dan hemen sonra, belki bir ay sonra, o zaman da 7 yıl erkene çekilebilecek. Bu daha taslak durumlar çok tartışılır. Daha bu çok su götürür. Bu kademeli emeklilik sistemi EYT'den sonra bence önümüzdeki seçimlere damgasını vurabilecek bir sistem. Ki emekli olmak isteyen kişi sayısı çok fazla. Özellikle emekli olayım, biraz daha çalışayım, başka bir yerde çalışayım diyenler de var. Ki emeklilik en azından sağlık bakımından, en azından işte ileriye dönük hastane masrafları bakımından birçok kişinin tercihi şu an SGK emekliliği. Umarız bu kademeli emeklilik sisteminde yeni detaylar gelmeye devam eder. Biz de buradan paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.